Urla Belediyesi üretici kadınları Zeytinalanı semt evinde buluşturdu. sekiz aydır devam eden kurslarda el sanatları, resim ve ahşap boyama eğitimleri alan kadınlar hem meslek ediniyor hem de sosyal hayata katılıyor.
Evet.
Urla Belediyesi Zeytinalanı semt evi eğitimlerine devam ediyor. Kadınlar el sanatları, takı tasarım, resim ve ahşap boyama eğitimi alarak aile ekonomisine katkıda bulunuyor. Hem de sosyal hayata katılıyor. Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar da semt evini sık sık ziyaret ederek Urla'nın becerikli kadınlarıyla bir araya geliyor. Kadınların sosyal alanda her zaman daha aktif olmasını vurgulayan Başkan Sibel Uyar, "Burası sizin eviniz. Kadın kadının kardeşidir. Ben de sizin kardeşinizim. Siz ne isterseniz olacak. Sadece kurs ve eğitim zamanlarında değil, canınız ne zaman sıkılırsa çıkın semt evine gelin" diye konuştu. Ayrıca Uyar semt evinde ihtiyaç sahipleri için açılan sosyal marketi de ziyaret etti. Semt evi ziyaretinden sonra evin karşısındaki parka geçen Başkan Uyar vatandaşlarla sohbet ederek mahallenin istediklerini dinledi.
Paramotorla bulutların arasında